Merhaba, ben Burak. Bu videomuzda Windows'ta ve Hiveos'ta Ergo coin nasıl kazılır ve nasıl Türk borsasına para aktarılır onu anlatacağım. Bundan önceki videomuzda Turtle Coin kazmıştık size ama nasıl para çekileceğini, nasıl e, Türk borsasına aktarılacağını göstermemiştim. Tabi yapamayan arkadaşlar olmuş, sıkıntıya düşenler olmuş. Onun için bu videomuzda e, baştan önce kazımı yapacağız. Daha sonrasında CoinEx'te biriken Ergo coin'imizi Binance'a ya da T R Binance'a nasıl aktaracağız onu anlatacağım size. Çok kısaca e, hemen size ben kazım işlemi nasıl yapılıyor onu anlatayım. Ondan sonra da eğer e, CoinEx'te Ergo'nuz biriktiyse nasıl T R Binance'a ya da Binance'a aktarabileceksiniz onu göstereceğim. E, şimdi ben sizi bu tarafa alıyorum. Evet, Hero Miners havuzunun ana sayfasına geliyoruz. Ana sayfasından başlarken'e tıklıyoruz. Aşağı indiğimizde üç tane miner program var. S R B Miner'la C P U A M D, N B Miner'la Nvidia, Nano Miner'da A M D Nvidia kazabiliyorsunuz. Zaten burada video var. Videodan da yardım alabilirsiniz. Ben de bütün kartlar A M D olduğu için S R B Miner kullanacağım ben. Şuraya tıkladığımda bin altmış dört Windows olanı indiriyorum masa üstüne. İndirdikten sonra bunu açıyoruz. Evet. Aç, açtıktan sonra S R B Miner'da bütün zaten coinler var, görüyorsunuz. E, kazması çok kolay. Biz Ergo'yu sağ tıklayıp düzenle diyoruz. Buradakini komple kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Daha sonrasında borsamıza geliyoruz. Borsamızda CoinEx'i. CoinEx'ten hesap açmak inanılmaz kolay. Normal mail adresi açar gibi hesap açabilirsiniz burada. Hesap açtıktan sonra e, Ascend kısmından yatıra tıklıyoruz. Burada biz Ergo coin kazacağımız için E R G yazıyoruz. Buradaki depozit adresini kopyalıyoruz. Biz siz, ben sizin için e, kazmıştım daha önce. İki Ergo coin'im var şu anda. Bunu aktarmasını da göstereceğim. Kopya adres diyorum. Şuraya güzelce boşlukları dikkat ederek yapıştırıyorum. Şu gördüğünüz gibi. Ve kaydedip çıkıyorum. Daha sonrasında çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Ben şu an çalıştırmıştım. Neden diyeceksiniz? E, kayıt programı açtıktan sonra bunu çalıştırınca kendisi kapanıyor. Kapat hatası veriyor. Kayıt programı kapanıyor ve e, görüntü alamıyorum. Onun için çift tıkladığımda Start Mining Ergo'yu çift tıkladığımda bu şekilde açabiliyorum. Bakın şu an zaten kazıma başlamıştım ben. E, M S I After programımızı da açıyoruz. Buradan kendimiz ayar yapabiliyoruz. Şu anda bakın kırk yedi H'ta kazım yapıyorum ben. Buradan e, ekran kartınız neyi destekliyorsa o şekilde ayar yapabilirsiniz kendiniz. Sonrasında tekrar Ergo havuzumuza gelip ana sayfasına Cüzdanımızı yapıştırıyoruz. Ve bak diyoruz. Baktığımızda da şu an görüyorsunuz e, ortalamada karmada yirmi üçte kazıyor. Halbuki biz burada kırk yedi ile kazıyoruz. Bu zaten birazdan çıkacaktır. En alta indiğinizde ödeme geçmişini görebilirsiniz. Ben dün iki tane ödeme almıştım. Burada görüyorsunuz saatleri ve tarihleri. iki ergo ödemesi almışım. Burada da sen kendisi zaten yazıyor. Diyor ki asgari ödeme diyor bir ergodur diyor. Bir ergo olmadan borsaya atmazlar. Şurada görüyorsunuz benim burada da yazıyor zaten bir ve bir olarak iki tane ödeme almışım ben. Bu şekilde Windows'tan kazım yapabilirsiniz ve bir ergoyu geçtikten sonra asgari ödeme tutarı olarak sizin CoinEx'teki hesabınıza geçer. Bakın şu an böyle herhangi bir sıkıntı yok. Size gösterdim zaten. Ödeme geçmişim burada yazıyor. İki tane borsamı açıyorum. Burada da iki tane ödeme geçmişim var. İki tane Ergo coin'im var. Bu şekilde kazım yapabilirsiniz. Şuradan da zaten ne kadar kazandığımızı görebiliriz. kırk yedi H'ta kazıyorum ben. Günde bir dolar kırk bir sent bana para bırakıyormuş. Tabi bu elektrik çıkmadan önceki hali. E, bu Ergo coin Raven gibi değil. Çok çok fazla ekran kartını kasmıyor ve ısındırmıyor. Onu da söylemek istiyorum size. Bakın şu an otuz H'a çıktı karma olarak, daha da artacak bu zaten. Tamam. Buraya kadar herhangi bir sıkıntımız yok. E, kazım işlemi bu şekilde yapabilirsiniz. Şeyde de çok kolay. HiOS'ta da çok kolay kazması. HiOS'ta da size göstermek istiyorum. Şimdi evet, HiOS'a geliyoruz. HiOS'ta gördüğünüz gibi ekran kartını gördü şu anda. Burada cüzdan kısmına gelip cüzdan ekle diyorum. Buraya ergo diyoruz. Cüzdan adresimiz zaten burada yazıyordu biliyorsunuz. Copy adres dedik. Ve yapıştırdık. Buraya ergo diyelim. Ve oluşturuyoruz. Daha sonra havuz şablonuna geliyoruz. Para türü ergo. Cüzdanımız ergo. Havuzumuz Hero Miners. Almanya, Finlandiya olabilir. Daha sonrasında S R B Miner'ı tıklıyoruz. Ve havuz şablonu oluşturuyoruz. Hı. Daha sonra Vega'ya tıklıyorum. Roket'e geliyoruz. Roket'ten Ergo'yu seçiyorum. Tıklayıp uygula diyorum. Eğer e, konsol olarak bakmak istiyorsam şuradaki I P adresine tıklayıp gelişmişten devam et diyoruz. Password hep herkeste standarttır eğer değiştirmediyseniz. User bir yazıyoruz password'e, şifre kısmına bir gözükmez. bir yazdım, enterladım.
Burada miner yazdığımda şu an S R B Miner'ın paketi yokmuş e, HiOS'ta. Kendisi şu an yüklüyor. Yükledikten sonra da hemen açmaya başlayacak. Evet, şu an kazıma başladı. Görüyorsunuz. Bakalım ka-, kaç haşla başlayacak kazıma. Şuradan da bakalım, kontrol edelim. Evet, şu an kırk sekiz haşla Ergo coin kazabiliyoruz. Görüyorsunuz Ergo diyor şurada. E, kırk sekiz haşla kazıma başladı. Burada da birazdan kırk sekiz hash olduğunu göreceğiz zaten. E, bu şekilde de yaptığım ayarlarla da HiOS'ta Ergo coin kazabilirsiniz. Normalde ben e, bu ekran kartı modlu değil, e, diğer modlu olan ekran kartlarına altmış beş altmış yedi H dört yüz yetmiş olarak bahsediyorum. R X dört yüz yetmiş e, modlu ekran kartlarında altmış yedi H altmış beş H çok rahat alabiliyorum. Yani çok rahat bir şekilde alabiliyorum. E, tabii bunda herhangi bir, bir mod olmadığı için, e, e, BIOS'unda oynanmadığı için, ama siz overclock ayarlarını güzel yaparsanız, çünkü düşecek, e, ekran kart düşer falan diye şu an elleyemiyorum overclock ayarlarını. Overclock ayarlarını yaparsanız elli elli beşten kesinlikle fazla alırsınız. Onu da size söyleyeyim. E, bu şekilde kazım yaptık. Aynen Windows'ta az önce gösterdim. HiOS'ta da gösterdim. Şimdi buradaki paramızı nasıl T R Binance'a çekeceğiz? Onu göstereyim ben size. Şimdi burada yatırma bakiyesine tıklıyoruz. Kripto para diyelim. Ondan öncesinde tekrar buraya gelelim. Borsaya tıklıyorum ben. Önce e, U S D T'yi çevireceğim ben Ergo'yu. Çünkü Ergo T R Binance'da listelenmediği için mecburen Ergo U S D T'ye çevirmem gerekiyor. Aşağı iniyorum. Komple hepsini sat diyorum. Şu an kaçtan olduğunu bakıyoruz şöyle. üç nokta üçten satıyorum ben. Normalde biraz daha şey ama çabuk şey olsun diye. Şu an sattı. Görüyorsunuz. Normalde üç üçtü. üç üç nokta altı idi. Ben üç üçten sat dedim. Şu an sattık. Zannedersem. Şuradan tekrar e, bakalım. Evet, görüyorsunuz. yedi nokta yirmi altı dolarım var şu an burada. Satışımızı yaptık. Daha sonrasında buraya U S D T'ye geliyorum. Evet. E, yatırım adresim şu. Görüyorsunuz. Adresi kopyalıyorum. Ben de size ilk defa yapıyorum şu anda bunu. Çek diyorum.
Çeke tıkladık. Daha sonra şuraya U S D T diyelim. Tamam. Burada bakiyemizi gördük. Çekim adresini yazıyoruz. Hepsini yolla diyorum. Ee, biraz kesti görüyorsunuz. Siz tabi buradan T R X'e çevirip oradan da şey yapabilirsiniz. Biraz doları yüksekten satabilirsiniz. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şu an uğraşmıyorum. Bu şekilde gönder diyorum. Evet, şu an çekim ücretini gerçekleştirdik. Ee, burada T R C yirmiyi seçtim. Çünkü şuraya tekrar gele göstereyim. Hı. Şu an bakın e, bakiye hesap gitti. Şimdi E R C yirmi seçtiğimde otuz yedi dolar istiyor. Bakın şurada. Yani buradaki E R C yirmiyi yolladığım, yollamak istersem eğer otuz yedi dolar kesiyor. Ama T R C yirmiyi yolladığımda sıfır virgül üç komisyon kesiyor. Buradan T R C yirmiyi seçiyoruz onun için. Tabii bunun düşmesi biraz uzun sürer ama burada zaten görüyorsunuz şu şekilde yedi dolar T R C yirmi şeklinde yollandı diyor. Şu an e, yollama aşamasında. Daha geçmedi. Evet, şu an send diyor. Şu an gitti. Birazdan burada hesabımda gözükecek. Evet, bu şekilde Ergo coin kazabilirsiniz hem Windows'ta hem Hiveos'ta hem de CoinEx'ten T R Binance'a bu kadar basit bir şekilde yollayabilirsiniz kazdığınız coin'leri. Bunu burada söylemek istiyorum ve bu videoda bunu anlattım size. Tekrar sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videoları mümkün olduğu kadar kısa tutmak istiyorum. E, uzatmak istemiyorum. E, sıkılmayın diye. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.